Şehit Savcı Kiraz için Eyüp Sultan Camisi'nde cenaze töreni. İstanbul Adalet Sarayı'nda şehit edilen Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz için Eyüp Sultan Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Elektrik kesintisinin Bursa'ya verdiği zarar elli milyon dolar. Bursa'da faaliyet gösteren sanayiciler dün gün boyu süren elektrik kesintisinin kent ekonomisine de büyük zarar verdiğini açıkladı. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Burkay, elektriğin ve yenilenebilir enerjinin ülkemiz için ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı derken iş adamı Mustafa Barutçuoğlu kesintinin Bursa'ya maliyetinin elli milyon doları bulduğunu öne sürdü. Nevşehir'de on altı kilogram esrar ele geçirildi. Nevşehir'de jandarma ekiplerinin bir kamyonda yaptıkları aramada on altı kilo beş yüz gram esrar ile kırk dört sentetik hap ele geçirildi. Gözaltına alınan kamyon sürücüsü S S mahkemece tutuklandı. Bayern Münih'e şok. David Alaba sekiz hafta yok. Bundesliga'nın lideri Bayern Münih'te forma giyen ve önceki gün oynanan Avusturya Bosna Hersek maçında sakatlanan David Alaba'nın sekiz hafta boyunca yeşil sahalardan uzak kalabileceği belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Romanya'da resmi törenle karşılandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Romanya ziyaretinde ilk olarak Bükreş'teki Türk şehitliğini ziyaret etti. Şehitliğe çelenk koyan Erdoğan ardından saygı duruşunda bulundu. İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Erdoğan çifti şehit mezarlarına karanfiller bıraktı.